Listemizde onuncu sırada Molla Zeyrek Camii var. İstanbul Fatih'te bulunan Molla Zeyrek Camii, İstanbul fethedildikten sonra bir kilisenin camiye çevrilmesiyle ortaya çıktı. Caminin şimdilerde park alanı olan arazisine bakan sokakla ilgili pek çok ürpertici söylenti mevcut. Bölgede yaşayan insanlar park alanının öncelerinde bir ahır bölgesi olduğu söyleniyor. Ahırın içinde ürkütücü bir kuyu var ve altında ise bir mahzen olduğu iddia ediliyor. Ahıra hayvanlarını bırakanlar akşamları oraya gitmekten korkuyorlar. Bunun nedeni ise çığlık seslerini duymalarıymış. Ahırın altındaki mahzenlerin derin bir tünele ev sahipliği yaptığı söylentileri de var. Günümüzde park olan bölgeden hala çığlık sesleri duyduklarını söyleyenler var.
Listemizin dokuzuncu sırasında yüz yirmi dokuz nolu apartman var. İddiaya göre iki bin dokuz yılında meydana gelen olayda ODTÜ'de okuyan iki kız öğrenci gece yarısı bir sularında mumlarla bir takım satanist ayinler yaparlar. yüz yirmi dokuz nolu apartmanın en üst katında kalan öğrenciler o gece dairelerinde gizemli bir şekilde ölürler.
Apartman sakinlerine göre öldükleri gece şiddetli bir deprem olmuştur. Tüm apartmanda eşyalar sağa sola savrulup camlar kırılmıştır. Bu olay üzerine apartman anında terk edilir. Daha sonra içeri girme cesaretinde bulunanlar tarif etmesi zor kokular duyduklarını ve camların kendi kendilerine kırıldığını gördüklerini söylerler.
Listemizin sekizinci sırasında Sakarya'daki Büyülü Köy var. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Sakarya'da yaşanan hikayeye göre bir köyde açıklanamayan olaylar başlayınca bu köyün yüz on yedi hanesi köyden kaçar. İddiaya göre köyü cini varlıklar basmıştır. Sebebi ise Arapçada savunucu anlamına gelen Azem büyüsünün yapılmış olmasıdır. Söz konusu hikaye Azem adlı filme de konu edilmiştir.
Listemizin yedi numarasında Havran'daki esrarengiz mağaralar var. Bu mağara ülkemizin en ürkütücü hikayelerine konu olan yerlerinden biri. Büyüklüğüyle dikkat çeken mağaranın etrafının insan kemikleriyle dolu olduğu söyleniyor. Giren koyunlar bir daha çıkmıyor. Koyunun peşine giden çoban olursa ondan da haber alınamıyormuş. Eymir, Dereören ve Halaşlar köylüleri Matra Dağı eteklerinde Kayatepe diye anılan bölgede bulunan mağaraların esrarengiz olduğunu, hayvanlarını otlatırken bile mağaraların bulunduğu bölgeden geçmediklerini söylemiş. İçeride ne olduğu tam bir muamma.
Listemizin altıncı sırasında Alman bir askere ait olan terk edilmiş bir ev var.
Büyükada'nın tepelerine çok ıssız bir yere inşa edilmiş ve Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı ordusunda görev yapmış olan bir Alman askerine ait olduğuna inanılan bir ev, perili olmasıyla ün yapmış durumda. Yokuştan yukarıya yapılan bir fayton yolculuğunun ardından korkulukların içerisinde oldukça uzun bir yol yürüyüp tepeye ulaştığınızda harabe haline gelmiş kalıntılar, garip bir bahçe kapısı ve ayakta kalan bir enkaz çıkıyor adeta karşınıza. Adada yaşayan insanlar evin perili ve lanetli olduğuna inandıkları için yıllardır mekana yaklaşmıyorlarmış bile. Özellikle geceleri evin yakınlarına gitmek adeta yürek istiyor.
Listemizin beş numarasında Cemil Molla Köşkü var. Kuzguncuk'tan Beylerbeyi'ne doğru gittiyseniz tünele girmeden hemen önce sağda kalan bir beyaz yapı dikkatinizi çekmiştir. O beyaz yapı Cemil Molla Köşkü'nün restore edilmiş hali. Oldukça büyüleyici duran yapı eskiden de oldukça büyüleyiciymiş. Ancak biraz daha farklı anlamda. Nitekim eskiden insanlar yanından arabayla geçmeye bile korkarlarmış. Mahmut Cemil Efendi tarafından bin sekiz yüz seksen beşte yaptırılan yüz otuz yıllık bu köşk yıllarca restore edilmedi. Bunun nedeni olarak köşkün perili olduğu, gelen işçilerin birkaç güne kalmadan işi bırakıp kaçtıkları gösterilmiş.
Listemizin dördüncü sırasında Harput var.
Elazığ yakınlarında milattan önce iki binli yıllardan kalıntılar bulunan antik kent Harput'ta Kamos adında kötücül bir varlığın yaşadığına inanılıyor. Söylentiye göre tıpkı Karabasan hikayesi gibi yalnız başına uyuyan insanların üzerine bütün ağırlığı ile çöker. Onların çarpılmalarına, bazen de ölmelerine sebep olabilir. Uykuyla uyanıklılık arasında olan insan onu hisseder ama kurtulmak için hareket edemez. Geceleri dolaşan bu yaratık anlatımlara göre bazen iri yarı, bazen cüce görünüşlüdür. Başında daima bir börk taşır. Bir insan bu börkü kapmaya başarırsa elinde börk büyüklüğünde altın kalacağına inanılır. Zaman zaman kara kedi şeklinde görülebilen Kamos'un bastığı kişi kanının çekilip damarlarının kuruduğunu sanırmış. Ve geldik ilk üçe. Kastamonu'daki esrarengiz türbe. Bu türbenin hikayesini türbe üzerinde araştırmalar yapan Güntekin Caymaz adlı bir araştırmacının kendi ağzından dinleyelim.
bin dokuz yüz seksen bir yılında Anadolu gezim sırasında Kastamonu yakınlarındaki bir türbenin öyküsü dikkatimi çekti. Türbenin yakınındaki gecekondulara yol açmak için bir buldozer getirmişler. Türbeyi yıkıp başka bir yere dahiliyesini yaparız demişler. Buldozerin türbeye her yaklaştığında motor durmuş. Aracı bir türlü çalıştıramamışlar. Ardından insan gücü denemişler. Kazmalarla işe girişmişler. Kazmalar toprağa saplanıp kalmış, bir türlü çıkarılamamış. Zorlayınca da sapları kırılmış. Türbenin civarında geceleri garip ışıklar görülüyormuş. Korkmuşlar ve işi bırakmışlar. Ben inançlı biri olduğum için gidip orayı ziya-, ziyaret ettim, dua okudum. Niyetim türbenin fotoğraflarını çekmekti. Birkaç fotoğraf çektim, bir de kendimi türbenin önünde çekeyim dedim. Ankara'ya döndüğümde çektiğim fotoğraf film banyo edildi. Hayretle gördüm ki kendim çektiğim fotoğrafta çevremde yaygın bir ışık alanı oluşmuştu. İkinci gidişimde aynı durumu yaşadım. Hala bilimsel açıklamasını bulamadım.
Listemizde iki numarada İncirli Caddesi'ndeki tarihi ahşap ev var.
İstanbul İncirli Caddesi'ndeki bu tarihi ahşap evde yetmişli yıllardan beri gizemli olayların yaşandığına dair bir efsane var. Mahalle sakinleri arasında bu efsaneyi duymayan kalmamış. İddiaya göre ev beş saniyeliğine ortadan kaybolup tekrar geri geliyormuş. Bazıları bu olaya tanıklık ettiklerini söylese de çoğuna göre asılsız bir iddiadan ibaret.
Ve listemizin bir numarası Davutlu Köyü.
Karanlık şeyler karanlık yerlerde büyür, beslenir ve korkular yaratırlar.
Yavrum ben dışarı çıktım. Baktım bir soğuk rüzgar geldi. Bir de baktım ki bir simsiyah gözlü iki metre boyunda kara dede.
Caminin tepesinde üç tane adam yürüyen çırılçıplak.
Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesine bağlı Davutlu köyünde yaşandığı iddia edilen Karadedeler olayını duymuş olmanız kuvvetle muhtemel. Söylentiye göre bin dokuz yüz seksen dokuz yılının bir gününde köylüler hava karardıktan sonra cini varlıklar görmeye başlarlar. O günden sonra belli bir süre köy halkı evden dışarı adımını atmazlar. Bu olay gazetelerde yayınlanınca işin aslını öğrenmek için bir gazeteci köye gider. Gazeteci köylülere röportaj yapar. Herkes de varlıkları gördüğünü iddia eder. Ancak ne var ki on bir gün boyunca sıra dışı bir şeye rastlanmaz. Gazeteci kamerasını on dört yaşındaki bir çocuğa bırakıp köyden ayrılır. Paranormal bir şey olursa çocuk kayıt altına alacaktır.
Üç gün sonra jandarmalar tarafından gözaltına alınır gazeteci. Sebebi inanılamaz. Köydeki üç ayrı evde yedi kişi parçalanarak öldürülmüştür. Kameraya verdiği çocuk da dahil. üç Şubat bin dokuz yüz seksen dokuzda bir ormanda gazetecinin giysileri ve not defteri bulunur. Kendisinden bir daha da haber alınamaz. Gazeteciyi sorgulayan jandarma ise yıllar sonra bunalıma girerek intihar eder.